Merhaba kıymetli değerli arkadaşlarım, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size pazar kahvaltılarınız için kaşarlı simit tarif vereceğim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir tarif ve oldukça da kolay bir tarif. Evet, şimdi tarifimize geçelim, hep beraber yapalım arkadaşlar. Yoğurma kabımın içerisine üç buçuk su bardağı unumu koydum ve ortasını şöyle açıyorum. Bir yemek kaşığı kuru mayam var. Ön mayalama işlemi yapacağız. Öncelikle kuru mayamı ekliyorum. Yarım su bardağı ılık suyla şöyle bir ön mayalama yapacağım. Bir beş dakika mayalanması için bekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra yoğurmaya devam edeceğiz. Evet, ön mayamız gayet güzel gelmiş. Şimdi diğer malzemelerimizi katıyoruz. Öncelikle bir su bardağı sütümü ilave ettim. Yarım su bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Evet, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığı şekerimizi de ilave edip güzel bir hamur yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle spatula ile bir karıştırayım. Toparlayayım hamurumu. Daha sonra elimle yoğurup güzel bir elastik bir hamur yapacağım. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar mayalanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Mayalandıktan sonra devam edeceğiz. Üzerini bir bezle ya da bir kapakla örtelim. Yarım saat beklettiğimiz hamurumuz gayet güzel mayalanmış. Şöyle elimi zeytinyağı bir bandırayım. Evet, şöyle bir havasını alalım. Evet, güzelce havasını aldım ve tezgahıma alıyorum. Bu arada arkadaşlar iki yemek kaşığı pekmezim var. Ve pekmezimin içerisine yarım, yarım çay bardağı ılık suyumu ilave edip şöyle bir açıyorum pekmezimi. Ve e, hamurum mayalanırken ben de evde susamlarım vardı. Onları güzelce kavurdum ve soğuttum. Susamlarımı da hazır ettim. Şimdi simitlerimizi açarken diğer malzemelerimizi hazırladık. Şimdi simitlerimizi açmaya başlayabiliriz. Evet, bütün pazılarımız hazır simitlerimizin. Burada yaklaşık bir yemek kaşığı kadar yüz elli gram kadar tereyağımız var. Burada da zeytinyağımız. Elimi zeytinyağına bandırıyorum. Şöyle tezgahıma sürüp şimdi tereyağımız zaten oda ısısında. Şöyle tereyağımızı her yerine sürelim. Yaklaşık arkadaşlar iki yüz gram kadar da kaşarlarımız vardı. Ben onları rendeledim, hazırladım. Evet, simit ya da poğaçalarımızı şöyle ortasına koyup güzelce katlayıp bu şekilde hepsini hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kaşarımızı koyuyoruz. Rendelediğimiz kaşarlarımızı şöyle iki ucundan tutuyoruz. Şöyle. Evet, bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, şimdi tereyağımızdan minik bir parça alıp sürüyorum.
Elimle. Şimdi kaşarımızdan şöyle bir kısmını alıyoruz. Şöyle iki kenarından tutuyoruz. Bütün Evet arkadaşlar, bütün simitlerimi hazırladım. Toplamda on tane simitimiz çıktı. Önceden hazırladığımız pekmezli suda şöyle bir tur attıracağız. Daha sonra susamda bir tur daha attırıp tepsimize yerleştireceğiz. Evet, şöyle pekmezli suyumuzla iyice çeviriyoruz her tarafını. Daha sonra susamları buluyoruz. Arkalı önlü her tarafını iyice buluyoruz. Kavurmuş olduğum susamlarda. Şimdi tepsime diziyorum. Buraları fazla uzun tutmuyorum. Vaktinizi fazla almamak adına. Evet, bütün kaşarlı simitlerimiz hazır. Yaklaşık on beş yirmi dakika tepsi mayası gelmesini bekleyelim. Daha sonra yüz seksen derecelik fırında kızartıyoruz arkadaşlar. Üzeri kızarıncaya kadar. Kaşarlı simitlerimiz fırından çıktı. Yaklaşık beş dakika oldu. Oldukça sıcak hala. Gerçekten muhteşem görünüyor arkadaşlar. İnşallah siz de pazar kahvaltılarınızda denersiniz. Evet, ben sizin için bir de doku testi yapayım. Evet, biraz sıcak ama şöyle bir tanesini alalım. Evet, kaşarlarımız içinde harika erimiş, muhteşem görünüyor. Umarım arkadaşlar siz de denersiniz. Kanalıma abone olur, yorum yapar. Beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.